Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, sistemimizin son durumuna bakacağız. Kanalımıza abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. E, biliyorsunuz ki ülkemize ay, ayın on iki ila on üçünde bir sistem bekleniyor. Yani bir iki gün sonra bir yeni bir sistemimiz kavuşacağız. E, bu sistem oldukça kuvvetli ve e, Marmara için çok ciddi bir kar yağışları bekleniyor arkadaşlar. Bakın çok ciddi. Yani bu lafımı unutmayın. E, çünkü e, çok etkili bir kar yağışı bekleniyor. Marmara, Batı Karadeniz ve Karadeniz, e, İç Anadolu'nun kuzey kesimleri genellikle. E, Ege'nin mesela e, daha çok kuzey kesimleri. E, Doğu Anadolu zaten biliyorsunuz ki alıyor çoğunlukla. E, tabii Karadeniz'de çok deniz etkili kar yağışları olacak. Marmara olsun, Batı Karadeniz yani. E, Karadeniz e, denizi güzel bir deniz etkili kar yağışı getirecek Marmara, Karadeniz'e, Batı Karadeniz'e. Kıyılar daha çok çok kar yağışı alacağı gözüküyor. Çünkü deniz etkili kar yağışı alacağı için. E, tabii bu kar oranları yükseğe çıktıkça daha çok artıyor biliyorsunuz ki Trabzon'un mesela yüksek kesimleri, e, Samsun civarları, Sinop, Bolu, o civarlar çok güzel bir kar yağışı bekleniyor. Şu anlık verilere göre. Zaten arkadaşlar artık sistemin e, kayma olasılığı yüzde sıfır, kaymaz da zaten. Çünkü artık sistemimizde son bir gün kaldı. Yarından itibaren, e, akşamdan itibaren yağışlar başlıyor. Gece bir iki civarında Marmara'dan başlayarak yağışlar başlıyor. Yani bu e, oldukça kuvvetli bir yağışlar. E, tabii bundan öncesine önce yarın bir e, lodos olacak. Sonra akşama doğru bir yağış başlıyor Marmara'dan başlayarak. Ve soğuma yavaş yavaş gece iki ila üç civarında, yarın gece üç veya dört civarında yavaş yavaş soğuma başlayacak. Hızlı bir düşüş başlayacak. Ve arkadaşlar cumartesi gününe geldik mi? Cumartesi günü ülkemiz geneline e, Batı Karadeniz'de yavaş yavaş karlar başlıyor. E, peki İstanbul'da ne olacak cumartesi günü? Cumartesi günü arkadaşlar İstanbul'da e, bir sürpriz bir kar yağışı olabilir ama e, asıl kar cumartesi gece itibaren başlıyor. Marmara için diyeyim ben size öncelikle ve Batı Karadeniz için söyleyeyim. E, Karadeniz'de ise e, pazartesi itibaren gelmeye başlıyor yavaş yavaş. E, Marmara'da bak arkadaşlar çok kuvvetli bir kar yağışı bekleniyor. Yani bunu e, devletimiz dikkate alınması gerekiyor. Çünkü oldukça bir kuvvetli bir kar yağışı bekleniyor. E, tabi bu e, son yıllara bir e, güzel bir damga vuracak bir kar yağışı diyebilirim ben size. O kadar kar fırtınası, hatta bunun bir kar fırtınasının bir adı var arkadaşlar. Tam aklımda değil ama size e, aklıma gelince söylerdim size. E, şu an aklıma gelmediği için söyleyemiyorum. E, arkadaşlar çok etkili bir kar yağışından bahsediyoruz. Şu an e, bana göre bir e, turuncu veya kırmızı bir uyarı yapılması gerekiyor. Pazar gününe dikkat çekilmesi lazım. E, şimdi arkadaşlar e, G P S'ye ileriki günlere bakalım ne vermiş. Ayın on birinde gördüğünüz gibi yavaş yavaş Avrupa'ya soğuklar gelmeye başlıyor. Sıcak hava dalgası ise bize yarından sonra e, ülkemizi terk etmesi bekleniyor. Yarın akşamından itibaren Marmara'dan başlayarak ülkemizi terk etmesi bekleniyor sıcak hava dalgası. Şimdi ayın on ikisine bakalım.
Ayın on ikisini gördüğünüz gibi ülkemize soğuk hava dalgasının e, giriş yaptığını görüyorsunuz. Batı Karadeniz ve Karadeniz'in hattı komple diyeyim ben size. Ege'nin kuzey kesimlerine yavaş yavaş soğuk hava dalgasının geldiğini görebiliyorsunuz ki eksi sekiz ile eksi on ikiler yavaş yavaş gelmiş. Ee, ayın on dördüne on beşine bakalım biraz da. Ayın on beşini gördüğünüz gibi ülkemize soğuk hava dalgasını e, daha çok yayılarak devam etmesini görüyorsunuz ki eksi on iki ile eksi sekizler e, gözüküyor. İç Anadolu e, ve Doğu Karadeniz'e doğru soğumalar başlamış gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ayın on dördü bu on beşine, e, şimdi bakalım gününe. Ayın on yedisine ait bu da görüntü. Ayın on yedisinde arkadaşlar ciddi bir soğuma var. Marmara için söyleyebilirim ben bunu şu anlık ve Batı Karadeniz'in ve Ege'nin kuzey kesimleri daha çok. E, mesela e, İzmir'in daha çok kuzey kesimi, e, gördüğünüz gibi eksi yirmi bu bulut sıcaklığı var. Bu yeryüzüne, yeryüzüne yansıması e, eksi yedi ile eksi altı, eksi beş civarında dolaşıyor. Tabi bu akşam sıcaklığı olarak daha çok oldukça bir soğuk ve buzlanma yaşat-, yaşatacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kar yağışlarından sonra kar kesildiğinde kar çabuk yerden kalkmayacak. Yani uzun süreli kalkacak. Sadece size söyleyeyim ben. E, ayın yirmi yedisine kadar bu kar yerde kalacaktır. Eminim ki çünkü ikinci sistemle birlikte çok kar bırakacaktır yerde. Çünkü hava sıcaklığı düşük olduğu için yerde kar çok e, çabuk kalkmayacak gibi gözüküyor şu anda verilere göre. Şöyle gördüğünüz gibi ayın on yedisini, şimdi ayın on sekizine bakalım. Evet arkadaşlar ayın on sekizini yorumlayalım sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi Marmara hala eksi yirmi bulut sıcaklığıyla devam ediyor. Batı Karadeniz bu İç Anadolu e, eksi on sekize doğru ilerliyor. Güneydoğu Anadolu, Akdeniz bölgesi, Batı Karadeniz e, güzel bir soğumalar gözüküyor. Güney Anadolu bölgesi arkadaşlar ne zaman kar alacak diyorsanız önümüzdeki çarşamba veya e, salı gecesinden itibaren yavaş yavaş oraya da kar yağışları başlayacaktır. E, önce Karadeniz, sonra e, Doğu Anadolu, sonra Güney Anadolu. Biliyorsunuz zaten sistemlerin çoğu Doğu ve Güney Anadolu'ya en son geliyor. E, biliyorsunuz. Arkadaşlar kusura bakmayın, video sık sık durduruyorum. Ee, özür dilerim bu arada çok sık sık durdurduğum için. E, tabii ki üç defa durdurmak zorunda kalıyorum. Çünkü e, ara ara e, video e, indirme sürecinden dolayı ben sık sık durdurmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar size öncelikle güzel bir haberim var. E, benim oturduğum bölgede e, eğer bin yüz, bin yüz, e, pardon bin iki yüz olursak e, sizlerle birlikte bir kar vlogu yapmak istiyorum. Tabii e, bu güzel bir kar vlogu çekmeye çalışacağım. Eminim ki bin iki yüz abone oluruz sizlerle birlikte. Umarım oluruz ki e, şu pazar günü kar yağışını size çekerim. Güzel bir kar yağışı vlogu çekerim size. Eminim ki oluruz inşallah diyelim. E, şimdi arkadaşlar e, yorumluyorduk ayın on sekizini. Ayın on sekizinde gördüğünüz gibi Güney Anadolu, e, Batı Karadeniz e, civarlarında e, yavaş yavaş sistemimizin daha çok İç Anadolu'ya doğru ilerlediğini görüyorsunuz ki e, Marmara çevrelerinde eksi yirmi bulut sıcaklığı hala devam etmektedir gördüğünüz gibi. Peki ayın on dokuzuna bakalım.
Evet arkadaşlar, ayın on dokuzuna geldik. Ee, gördüğünüz gibi ülke genelimizde e, daha çok e, soğuk hava dalgası daha çok iç ve doğu bölgelere yayılmaya devam etmektedir. Gördüğünüz gibi e, Akdeniz bölgesinde eksi on altı bulut sıcaklığı var. Ve tabi bu kar için yeterli mi? Yeterli bana göre. E, eksi on sekiz, eksi on altı yeterli Akdeniz bölgesi için bana göre. E, tabi bu Doğu ve Güney Anadolu gittikçe daha çok kar olasılığını arttırıyor. Çünkü Akdeniz ve Güney Anadolu farklı biliyorsunuz ki. E, ikisinin bir e, iklim tarzı farklı olduğu için Güney Anadolu daha çok şanslı olarak gözüküyor. Tabi arkadaşlar gördüğünüz gibi Güney Anadolu'da yavaş yavaş kar yağışları başlayacaktır. E, ayın on altısı on yedisinden itibaren. E, hatta on yedi on sekizine de olabilir. Çünkü çok değişim gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala Marmara'da ciddi bir soğuklar devam etmektedir. Yani çok uzun süreli dediğim gibi. Direkt ayın on dokuzu yirmisine bakalım sizlerle birlikte. Arkadaşlar ayın yirmisini çok e, anlatmaya gerek yok. Hala soğuklar ülkemizde devam ediyor. Çünkü size çok ciddi soğuklar demiştim. E, eminim ki arkadaşlar e, güzel bir kar yağışı alacağız. Barajlar içinde bir güzel bir sonuç olarak gözükebilir. E, gördüğünüz gibi ayın yirmi, yirmisinde böyle, yirmi bir yirmi ikisinde de aynı şekilde devam etmekte de olacaktır. Ve ay sonuna kadar, yani bir Mart'a kadar soğuk hava dalgamız sürecek. Hatta bu iki üç ve üç dört Mart'a kadar sürebilir. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kar vlogu için arkadaşlar bin iki yüz abone yapalım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.